Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı karizmatik oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli kadın oyuncusu Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanaldaki videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.